Kesme şeker gelirse iki kutu ayır mi?
Olur, Davut'a selam söyle.
Merhaba abi.
Merhaba.
Şşt! Bir daha bizim kahveye gelmeyin, tamam mı?
Nedenmiş o?
Öldürür Halim abi sizi namusum.
Boş versene sen, kimi öldürüyor be? Bir gazoz ver içelim baba, tamam mı?
Sen şu karşıya taşınan şoförün muavini misin?
Evet, ne olmuş?
Başınıza bir gelecek var sizin.
Ya!
Halim abiye öyle dayı ayakları sökmez oğlum, fena tofladınız siz.
<laughs> Sen ne diyorsun be? Selim abim o Halim denilen herifi dün biçti yedi.
Anlamadım.
Gözünün üstüne iki tane giydirdi, balon gibi oldu namusum.
Dalga geçme lan!
Ne dalgası be! On kişi elinden zor aldı vallahi, bitirdi, yedi, dağıttı. Sağ ol. Gazoz parası.
Atıyor değil mi?
Vallahi Kerim abi pek atmıyor galiba. Halim abi bu sabah kahveye uğramadı.
Ay. Gözü şişmişse utancından gelememiştir.
Kaşını patlatmış, gözü mosmormuş.
Yok be!
Vallahi.
Olmaz öyle şey! Halim'im ufalar onu!
Ya Raif amca, herif patlatmasa neden uydursun?
Bu sabah Halim abimizi gören var mı içinizde? Hı? Buraya da gelmedi. Var bu işte bir biteni.
Dünyanın sonu geldi!
Geldi namussuzum.
Helal olsun herife, demek yemiş Halim abimizi. O da sıkmıştı yani, biliyor musun?
Terbiyeli konuş! Halim'ime laf söyletmem ben!
Tombala beyler, işimize bakalım. Halim abimizin gözünü şişirmişler. Tombala, bul numarayı, al sigarayı.
Ee, Halim abimizi de döven çıktı sonunda. El elden üstündür.
Şşş, Selim abi, Selim abi!
Hmm, ne var lan?
Kalk abi, saat tam on.
Ne, on mu?
Evet, on.
Ah, ay her tarafım ağrıyor. Ah!
Ama o ayıyı iyi dövdün abi.
Hı? Dalga geçme ulan!
Vallahi dalga geçmiyorum abi. Sen de yumruk yedin ama herifi de perişan ettin.
Yerim! Ayırmasalar da harcanacak değilim de!
Ya ya ya!
<laughs>
Sen onu yedin be abi, yedin!
Yerim! Kendi kaşındı!
Ben sordum abi, mahallenin dayısıymış.
<laughs> Ne dayılar gördük!
Ya ya!
Dayı olsa ne yazar be!
Kaşını patlatmışsın, utancından evinden dışarı çıkamıyormuş.
<laughs> Kafamı kızdırırsa bir tane...
He?
Aa, burasını, burasını, burasını!
Tamam abi.
Ay, ah, Allah!
Çek!
Doğru doğru. Biraz önce Mavi'ninden duydum. Senin alt kata yeni taşınan şoför dövmüş ya.
Olur mu hiç öyle şey? Nasıl döver bu zırtapoz hani?
Ne bileyim.
Ne bakıyorsunuz lan? Hiç mi adam görmediniz? Yürü! Hıyar gibi bakıyorlar adamın yüzüne.
Çok doğru. <laughs>
Allah!
Buyurun Zeynep Hanım.
Ah! Hii! Ne fıstıklar var bu mahallede be! İyi ki taşınmışız Ökkeş. <laughs>
Buyurun, ne istediniz?
Hiç! Benimki önemli değil. Hanımın işini gör. <laughs>
Bir kilo da şeker miydi Zeynep Hanım?
Evet, iki tane de ekmek.
Ya, e, bak ben de ekmek alacaktım. İyi ki hatırlattınız Zeynep.
Ekmek kaç tane olacak?
On tane ver.
Aa, bak az kalsın unutuyordum.
Neyi?
Ben de unutuyordum.
Tuvalet kağıdı.
Bana da tuvalet kağıdı, on tane ver. Bizim evde çok gider tuvalet kağıdı, evet. Ben, Zeynep Hanım, ben şu karşıdaki evde oturuyorum.
E, şey, çay da alacaktım.
Orada.
Hı? Aa, ben, ben de çay alacaktım. Ben de çay alayım, çay.
Hay Allah!
Aa, dur dur! Limon.
Hadi be. Bunlar ne olacak abi?
Ne bileyim ben, koy arabaya işte. Kızı tavladım.
Ne?
Bana güldü. Filinizi taşıyabilir miyim?
Saçmalama, sıktın artık. Çekil şuradan.
Teşekkür ederim. Tamam, randevu verdi, pazartesi günü buluşuyoruz.
Allah aşkına!
<laughs> He, atla arabaya.
Senin zibidi bugün işe çıkamadı değil mi?
Çıkamaz usta, çok fena dövdün adamı ha!
<laughs> Elimi kaldırmayayım dedim mübarek gün ama... kendi kaşındı.
Solda abi.
O muydu o?
Oydu usta.
Münasip bir yerde inelim.
Olur.
Yüzü geçtin usta.
Ben biliyorum kaçta gittiğimi.
İnecek var dedik kardeş.
Duyduk, sağır değiliz.
Geçtik ya, ta nerede inecektim ben, dursa!
Eee patlama be, Beşiktaş'a gelince inersin. Ananın karnında nasıl durdun? Ha, sen de! Araba fena parçalandı. Bir haftadan evvel bitmez tamiri.
O kadar da söyledim yüzü geçtin diye usta. Hem ne diye dönüp arkana bakıyorsun ya?
Kes ulan! Sen de sıkı tutunsaydın camdan çıkmasaydın. Hadi sen git yat hadi hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Fena dayak yemiş ya.
Öyle. İşinize baksanıza.
İşine baksana ulan! Amma dövmüş! Terbiyesiz küstah!
Kahven nasıl olsun abi?
Orta!
Peki yap Selim abime bir orta kahve, okkalı olsun! Aslan abicim be! Anlatsana abi, nasıl vurdun?
Vururum! O kaşındı. Efendilik bizde kalsın dedik, anlamadı. Yapıştım yakasına, bir tane geçirdim, bir sol, bir de sağ geçirdim, tamam. Bir terbiyesizlik yapmışsın, bari konuşma!
Artık tombala serbest.
Konuşma öyle lan! Sıkıysa Halim abimizin yanında oynasana.
Ha, oynatmayan adam değil.
Bana bakın, kağıtları toplayın, Halim abi geliyor.
Boş versene, devam et.
Oynasana şu kağıdını be!
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl oldu?
Oldu işte.
Tombala beyler, bul numarayı al sigarayı.
Kusura bakma Raif abi, görmedim seni.
Nasıl oldu bu iş be Halim? Hiç yakıştıramadım sana.
Kapatalım bu konuyu Raif baba.
Tombalacı beyler! Tombala, hadi tombala!
Görüyorsun nasıl azıttılar işi. Şu heriften dayak yemeseydin bunlar olmayacaktı.
Ne dayağı? Kimden dayak yemişiz?
Nah, şu namussuzdan işte. Görüyorsun nasıl kasılıyor.
Bu hergele mi dövmüş beni? Kim söyledi?
Herkesin ağzında.
Yarın yeni bir işe başlayacağım bir. Allah!